Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Rampage'in Double adlı oyuncu setini inceliyoruz. Setin içerisinde bir adet Rainbow aydınlatmalı klavyemiz bulunuyor. Bir de şöyle bir ışıklı mouse'umuz bulunuyor. Dilerseniz hemen başlayalım. Klavyemiz bu şekilde arka planda dursun. Dilerseniz direkt mouse'tan başlayalım. Mouse'un bir kablosuna gelelim. bir buçuk metre uzunluğunda örgü bir kabloyla geliyor. Uzunluk olarak bir buçuk metre yeterli ancak bir sekiz, bir dokuz veya iki metre olabilir diye düşünüyorum. Kablo kalite olarak da örgü olduğu için zaten bayağı güzel bir yapısı bulunuyor. Mouse'u bilgisayara bağladığınız anda R G B ışıklarıyla sizlere karşılıyor. Yumuşak deri gibi bir hissiyat veriyor. Ya plastik desem plastik gibi değil. Ya kadife de diyebiliriz aslında. Kadifeye dokunduğunuz gibi bir hissiyatı var. Sol ve sağ tarafta kullanılan plastik de normal A B S plastik. Sert, herhangi bir dokusu yok. Normal plastik dokusu bulunuyor. Bunların herhangi bir olayı yok dostlar. Sol tarafında iki adet şöyle tuşumuz bulunuyor. Bunların klik hissiyatı ve geri tepkimesi başarılı. Ses olarak da çok güzel bir klik sesi bulunuyor. Sağ tarafta herhangi bir buton bulunmuyor. Scroll tuşumuzu görüyoruz. Scroll tuşumuzda şöyle kabartmalar yapılmış, parmağımız üzerinden kaymasın diye. Altında da kaydırması için dört tane şöyle ek parça bulunuyor. Elimdeki mouse'da toplam yedi adet tuş bulunuyor ve D P I seviyesi olarak da maksimum altı bin dört yüz D P I'ye kadar yükselebiliyor. Ağırlık olarak da yüz yirmi beş gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Ağırlığı çok yüksek olmasa da alttaki petler çok kaygan olduğu için herhangi bir zeminde sıkıntı yaşamadan kaydırabiliyorsunuz. Ben kullandığım süreç boyunca herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Takılma etme gibi bir sorun bana yaşatmadı. Kullandığım süreç boyunca oynadığım oyunları sizlere söylemek istiyorum. C S G O, Fortnite, League of Legends gibi oyunlar oynadım. Yani biliyorsunuz bu oyunlarda sıklıkla mouse kullanırsınız. Klavyeden daha çok mouse önemlidir. Ve kullandığım süreç boyunca D P I seviyesini düzgün bir seviyeye getirdiğim süreçte hiçbir sıkıntı yaşamadım. Takılmadır, atlamadır, hiçbir problem bana yaşatmadı. Sensörün ismi yüz doksan diye geçiyor. Sadece yüz doksan dostlar. Sensör performansını beğendim. Dediğim gibi D P I seviyesini düzgün bir seviyeye getirip oynayabileceğiniz bir seviyeye ayarladıktan sonra rahatlıkla iyi bir performans sizlere sunabiliyor. Tuşların klik sesi ve hissiyatı güzel, geri tepkimesi güzel, güzel bir şekilde parmağınız geriye atabiliyor. Takılı kalmıyor belli bir süre. Klik sesi birazcık fazla çıkıyor sadece. Odanızda biri kalıyorsa eğer, kardeşinizle vesaire aynı odada yatıyorsanız bu klik sesi birazcık fazla çıkıyor. Kardeşinizi rahatsız etme durumu var dostlar. Ben yaşadım çünkü. Birazcık gürültülü çalışını tekrardan belirteyim. Avucumuza nasıl oturuyor ve avuçtaki rahatlığı nasıl? Dostlar benim elim gerçekten de büyük bir el ve bu mouse'un bana, e, nispeten küçük geldiğini net bir şekilde belirtebilirim. Kullandığım zaman Yani zaten şöyle örnek gösterirsek parmaklarım bayağı bir aşıyor. Kullanırken sürekli avuç içim boşta kalıyordu. Neden? Çünkü avuç içimi yaklaştırdığım zaman bu sefer parmaklarım dışta kalıyordu. Eliniz eğer gerçekten büyükse, büyük elli bir kullanıcıysanız mouse'un size bir miktar küçük geleceğini belirtebilirim. Benim kullanımda çok çok rahatsız etmese de tabii ki de avucumun içinin boş kalmasının farkını rahatlıkla bana hissettirdi. Çok büyük bir yapısı bulunmuyor. Orta elli veya küçük elli kullanıcılar için daha uygun bir mouse. Işıkların yeterliliğinden de bahsetmek istiyorum. Sağımda ve solumda iki tane aydınlatma bulunuyor ve buna rağmen ışıkların görünürlüğü gayet yeterli. Herhangi bir şekilde gündüz vesaire görünmemezlik, işte sönüklük yapmıyor. Sadece şuraya doğru bir sanki ışık azalıyormuş gibi oluyor. Onun dışında çoğu yer çok güzel parlak bir şekilde çalışıyor ve renklerin kalitesi de gayet yeterli. Mouse'u geçtik, klavyeye geldik. Dostlar hemen klavyenin şu kablosunu açalım. Kabloyu açar açmaz dikkatimizi ne çekiyor? Klavyede bir örgü kablo yok. Normal plastik bir kablo kullanılmış. Bu kablonun kalitesi ne iyi ne de çok kötü. Ortalama düzeyde bir kablo kullanılmış bu klavyede. Yani örgü olsaydı tabii ki de mouse'la daha bir uyumlu olur diye düşünüyorum. Daha güzel olabilirdi. Bunda da bir metre otuz beş santimlik bir kablo kullanılmış. Mouse'da da bir buçuk metreydi. Keşke kablo uzunlukları biraz daha fazla olsaydı ki bana lazım oluyor. Çünkü kasam uzakta oluyor biraz. O yüzden kablo kısa olduğu zaman ürün birazcık arada derede kalıyor. Plastik kablonun dezavantajlarından bir tanesi de işte böyle birbiriyle sürekli kırışması. Örgü kabloda böyle bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Bilgisayarımıza bağlantı işlemini gerçekleştirdik. Bağlantı işlemini gerçekleştirdiğiniz anda Rainbow aydınlatması direkt çalışıyor. Malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de malzeme kalitesi, yani dış görünüş olarak normal plastik dostlar. Herhangi bir dış malzemede, dış plastikte kalite beklemeyin. Çok kaliteli bir görüntü ve hissiyat bulunmuyor. Direkt buradaki aydınlatma çubukları vesaire çok da kaliteli gözükmüyor. Kablo da buna dahil olmak üzere. Alt tarafına baktığımız zaman da alt tarafta yükseltme mandallarımız bulunuyor. Bu yükseltme mandallarının altında plastik bir parça konulmamış. Bu yüzden masanızda kayma yapabilir dostlar. Kaymasını engelleyecek malzemeler sadece alt tarafta iki adet olarak kullanılmış. Bu da muhtemelen ürünün maliyetini düşürmek için yapılmış. Çünkü şu anki piyasaya göre fiyatının diğer setlere göre daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Mandalları kapatıyorum. Masaya koyduğunuz zaman kalın bir duruşu yok. Yani şuradaki klavyeyle kıyasladığınız zaman arada hani nereden baksanız bayağı bir yükseliş farkı var. Bu alttan yukarıya doğru yükseliyor. Bunda öyle bir durum yok. İlerideki bu F dört tuşlarından tutun veya buradaki bir iki üç dört beş tuşlarına kadar birçoğuna bileğinizi ağrıtmadan erişebiliyorsunuz. Bu klavyede öyle bir durum maalesef mevcut değil dostlar. Ve şurada inceden kalına doğru bir tasarım gittiği için de bileğinizi rahatsız etmiyor. Klavyenin ince tasarıma sahip olması uzun süreli oyun kullanımlarında bileğinizi daha da rahat ettirecektir diye düşünüyorum. Bu klavyeyi elime alıp kullandığım ilk anda fontlar benim dikkatimi çekti.
Çünkü ben şu ana kadar kullandığım hiçbir klavyede bu kadar net, bu kadar okunaklı font görmedim. Genelde çok silik olur. Bunda çok e, kalın bir şekilde, çok böyle belli edecek şekilde bir font kullanılmış. Bu yüzden uzaktan bile bu yazıları çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu arada tuşlar lazer kesim olduğu için alt tarafta bulunan rainbow aydınlatma tuşların da aydınlanmasını sağlıyor. Bu yüzden e, akşam ışığınızı kapatıp da oyun oynamak istediğiniz zaman tuşları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hemen bir örnek göstereyim. Işıklarımızı kapattık. Tuşların altından da ışıklar geldiği için bütün tuşları okuyabiliyorsunuz. Aydınlatmayı da şurada F N'in yanında bulunan tuştan kapatabiliyorsunuz. Ve e, F N'le beraber bastığınız zaman da nefes alıp verme, yani yanıp sönme modunu açıyor. Bunun dışında herhangi bir mod bulunmuyor. Sadece sabit yanma modu bulunuyor ve nefes alıp verme modu bulunuyor. Bunların yanında bir de tuşa basaraktan kapatabiliyorsunuz. Açtığınız zaman da F N'e basıp bu tuşa basarsanız eğer modumuzu çalıştırıyor. Bir tane mod bulunuyor. F N tuşu yardımıyla Page Up ve Page Down tuşlarını kullanarak parlaklığını ayarlayabiliyoruz dostlar. Ufak bir ses testi yapalım. Bakalım klavyenin sesi nasıl, yüksek sesli mi çalışıyor yoksa sessiz mi çalışıyor? Tabii ki de mekanik bir klavye değil, membran switch bir klavye dostlar. Tuşların nispeten sesli olduğunu belirtebilirim. Yani sessiz de diyemem, çok da sesli diyemem. Ortalama bir ses çıkarıyor. Zaten şu anda rahatlıkla duyuyorsunuzdur. Tuşların yumuşaklığı ve geri tepme hissiyatı güzel. Bunlarda herhangi bir problem bulunmuyor. Tuşlarda takılma, etme, bu tür sorunlarla da hiç karşılaşmadım dostlar. Biraz da bildirim ışıklarından bahsedelim. Mesela Numlock açık olduğu zaman şöyle yanıyor veya Caps Lock'u açtığınız zaman bu şekilde yanıyor. Burada çok güzel bir görüntü, çok estetik bir görüntü olmasa da rahatlıkla hangi şeyin açık olduğunu görebiliyorsunuz. Numlock açık mı, kapalı mı? Bunları çok rahat size belli edebiliyor ve üstte de kontrol tuşları bulunuyor. İşte müziği kapatıp açma, sesini kısma, arttırma, videoyu değiştirme veya hesap makinesi gibi birçok fonksiyon F tuşları üzerinde yer alıyor dostlar. E, dikkatimi çekti, Windows kilit tuşu bulunmuyor. Yani Windows'u kilitleyemiyorsunuz. Bu da oyunlarda yanlışlıkla Windows tuşuna bastığınız zaman oyunu alta atabileceği anlamına geliyor. Keşke Windows kilit tuşu bulunsaydı. Şimdi iki üründe bir değerlendirme yapalım. Bana kalırsa mouse klavyeden biraz daha kaliteli. Gerek ele verdiği hissiyat, malzeme kalitesi, gerek sensör kalitesi, gerek tuşların verdiği hissiyat bir tık daha önde diyebilirim. Özellikle L E D konusunda mesela Rainbow bir aydınlatma varken bunda daha güzel e, şerit bir aydınlatma bulunuyor ve çok güzel e, belli edebiliyor kendini. Mouse'un sensör kalitesi güzel. Sensörle ilgili bir problem yaşamıyorsunuz. Maksimum altı bin dört yüz D P I'ye kadar yükselebiliyor. D P I tuşu tabii ki de bu değil. Altta yer alıyor D P I tuşumuz. Bunun üzerinden D P I'nizi değiştirebiliyorsunuz. Bu mouse'un profesyonel düzeyde oyun oynuyorsanız eğer sizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü bana sorarsanız kaliteli bir mouse. Klavyenin kendisine geldiğimiz zaman da çok çok kaliteli olmayan Biraz daha düşük bütçeli kullanıcılara hitap eden bir klavyeden bahsediyoruz. Aydınlatma olarak üst kısımlara çok fazla ulaşmayan bir aydınlatması var. Alt taraflarda biraz daha parlak, doygun bir aydınlatması var. Tuşların altında ışık bulunduğu için karanlıkta tuşları görebiliyorsunuz. Tuşların fontları, tıklama hissiyatları, yumuşaklığı bunlar gayet başarılı. Bir tane modumuz bulunuyor. İsterseniz bu modu kullanabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi olarak çok üst düzey değil. Zaten boya kalitesinden de belli oluyor. Tuşların yumuşaklığı bir avantaj, inceliği bir avantaj, tuşların altında aydınlatma olması bir avantaj. Mouse'la birlikte uyumlu çalıştığını söyleyebilirim. Diğer noktada da şunu da söyleyeyim. Keşke mouse'da kullanılan örgü kablo bu klavyede de kullanılsaydı daha hoş olabilir diye düşünüyorum. Tabi bunlar maliyet kısmak için yapılmış şeyler dostlar. Öyle yapılsaydı maliyeti daha fazla olacaktı. Daha pahalıya satılacaktı. Ürün bu şekilde dostlar. İki ürün de benim hoşuma gitti. Mouse özellikle benim çok hoşuma gitti. Klavye her ne kadar bana hitap etmese de mouse'u ben çok beğendim. Kullanabileceğim bir mouse. Set almayı düşünüyorsanız ve mouse sizin için çok önemliyse, klavye biraz daha arka plandaysa bu seti tercih edebilirsiniz. Mouse'un sizi üzeceğini düşünmüyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok dikkat edin dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.